Evet, yeni bir videoya başlayacağım ama maalesef Mayıcım buna izin vermiyor. Kaç defa indirdim kuzu kuzu. Sonra tekrar geldi. Biraz kendisini sevdirdi. Şimdi de oturdu yapacağım işin göbeğinden. İlgiye devam ediyor. Bu esnemelerini yerim senin. Şöyle beş tombalak. Efendim. Ama bebeğim bak çalışmak zorundayım Moyicim. Bir şeye başlamışım. Ha, ne istiyorsun? Ne istiyorsun kurban olduğum? Yeme beni. Hayır beni yeme. Tamam sen burada güzel güzel otur. Ben şurada kenarda çalışırım. Okey mi bebeğim? Evet. Moy Bey izin verdi bir miktar. Şimdi burada örneğini görüyorsunuz sanıyorum. Bir fotoğraf, yumurta fotoğrafı. Bugün renkli kalemlerle beyaz kağıt üzerine yumurta çalışmak istedim. Çünkü hayatımda yumurtanın son dönemde inanılmaz fazla yeri var. Birdenbire her gün yumurta yemeye başladım. Bunun da sebebi yemek sistemimi değiştirmem. Belki ilk videoda bahsettim mi bilmiyorum. Ketojenik diyete başladım. Onda da karbonhidratı azaltıyorsunuz epeyce fazla. Onun yerine yağı artırıyorsunuz. Şu ışığı şöyle yapalım. Ondan sonra proteini ve e, daha çok işte sebze, protein ve çok düşük oranda karbonhidrat, bunun yanında yüksek oranda yağ merkezli bir yeme sistemi. Eski bir sistem. Şimdi bunu konuşmak istemiyorum ama aşağı yukarı iki aydır böyle besleniyorum. Kendimi iyi hissediyorum gerçekten. Çünkü ben tam bir karbonhidrat ve tatlı bağımlısıydım. En sevdiğim şey kahveyi çok severim. Kahvenin yanında bisküvi, kahvenin yanında efendim kurabiye, kahvenin yanında top kek, bilmem ne bilmem ne, mutlaka ve her günde dört beş kupa kahve içiyorum. E yani kilo problemim olmadı ama gittikçe kendimi kötü hissetmeye başladım. Belki de vardı da sağlık sıkıntım, haberim yoktu, bilmiyorum. Neyse yani sonra bir şekilde sonra devam, yani detayını anlatırım belki ketojenik diyete başlama şeyimin, e, maceramın. Neyse yani yumurta her gün iki defa, bazen dört defa, pardon iki tane, bazen dört tane yumurta yiyorum. Muhtelif yumurta e, çeşitlemeleri, işte yağda yumurta, omlet, bilmem sebzeli yumurta, ıspanaklı yumurta, kıymalı yumurta, e, başka ne, her bir şeyini denedim yumurtanın. Haşlayarak yiyorum yani mutlaka yeşillik yanına peynir, yanına işte zeytin vesaire. Çünkü yumurtada protein oranı çok yüksek, çok İyi bir besin çok öneriyorlar. O yüzden içim dışım yumurta. Şikayetçi değilim. Gerçekten şikayetçi değilim. Çünkü kendimi iyi hissediyorum bu beslenme biçimiyle. Bu nedenle de yumurtanın anısına hürmeten kendimi bu kez güzel kızarmış bir yağda yumurtaya gark ediyorum. Şu anda yaptığım şey e, yine Pinterest'ten aldığım bir fotoğrafı e, çalışmak. Kağıt beyaz, yumurtanın akı pişmiş olduğu için beyaz, ayar, ayırmak için zemin yapmaya başladım. Zemin de böyle güzel bir yeşilimsi, mavimsi bir ton. Ben burada yeşil görüyorum ama rengin adı e, Smoke Blue. Önce etrafını bilmiyorum, görüyorsunuz herhalde. Uzaktan çekiyorum. Moi spasını da e, işin içine katmak için. Şimdi bu e, videoyu birazdan kapatayım. Etrafını boyamayı, tonlamayı bitireyim. Sonra tekrar daha yakından Moi Bey'in yardımıyla sanıyorum daha yakından çalışmaya başlarım. Görüşürüz canlar.
Moycığım, ne yaptın kurban oldum? Bitiremedim şu işi, bir izin ver. Kalk kaldır götünü. Kalk. Kalk kalk, tam yaptığım işin üzerindesin. Moy. Hayır sevgilim ya, yapma şunu. Hadi kalk. Git bak, az kaldı. Bak Allah'ım. <gasps> Kurabimin tozlarını hallettin Moy. Yapma şunu. Kalk. Kalk. Kalk, bitmek üzere kalk. Tamam, aferin, orada oturabilirsin. Aferin benim bebeğim, oturabilirsin orada. Az kaldı. Az kaldı kurban oldum. Benim tatlı sevgilim misin sen? Oluş. Tamam. Tamam.
Evet, az kaldı. Bitiremedim ama Moi'yi de zorla indirmek istemiyorum. Benim sevgilim burada uyumayı uygun gördü. Birazdan kalkar. Sevgili yumurtam da kutsadığım, bu aralar beni çok doyuran sevgili yumurtam da aşağı yukarı böyle bitmiş halinin fotoğrafını çekerim. Şimdilik hoşça kalın. Moi'cim sen de istersen bay bay de. Kuşum, kuşum. Kedinin bu aldırmaz hali en sevdiğim tarafları. Evet, bitireyim bari. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.